Bundan yıllar yıllar önce Urfa'da mahalli düğünler, evlenme adetleri böyle şimdiki gibi düğün salonlarında, bilmem nerelerde değildi. Sadece hayatlı evlerde olurdu. Gelin duvağı nasıl olurdu? Evliliğin ikinci günü kız evlenmiş olduğu hayatlı evlerde kaynanasının odasında telinden, duvağından, perdesinden, peçesinden otururdu. Gelen misafirleri öyle ağırlardı. Bir erkek çocuğu gelinin sandalyede oturmuş veyahut koltukta oturmuş, gelinin duvağını oklavıyla kaçırırdı. O kaçırmış olduğu duvağı götürürdü, damat beye verirdi. Damat da o çocuğa bir bahşiş verirdi. Ve bu olay iki tarafın, hem kız tarafının hem oğlan tarafının zılgıtlarından, çepiklerinden, alkışlarından, halahelerinden sesler ayyuka çıkardı. Damat evden çıktıktan sonra, bahşiş verdikten sonra kız duvağını kaçırdıktan sonra giderdi kendisine.